Pekmezini.
Sepetler nerede? Mehmet.
Efendim?
Sepetler nerede?
Ne hocam?
Efendim?
Cevizler kimin?
Evet, cevizler onlar. Kazdırmayı düşünmedik.
Abi senin burada su var burada ya.
Ağamın aşağıda kuyusu var ya. Ağamın kuyusu var ya aşağıda.
Var mı orada ya?
Kertaradan aldı.
He, abi burada da vardır ya.
Şu baştaki Hamzalar mahalle dışında 50 kilometre uzakta oturmaktayım. Hamzalar'da boş zamanlarımızda gelip yaklaşık bir 600'e yakın bir üzüm bağımız var. Onların bakımına geliriz.
İlk başladığımızda baharın budamakla, onları ilaçlamakla ve daha sonra yine ilaç zamanlarını takip ederek şu anda mevsim olarak üzüm mahsulünü kesmek için buradayız. Burada genelde üzümlerimizi kurutarak ve bekmez olacak olan üzümleri de ayrı. Şu andaki yaptığımız iş üzümleri çubuklardan keserek özel kurutma dediğimiz biraz önce de çekmiş olduğunuz yerlerde laylonları sererek üzerlerine üzümleri serip yaklaşık bir iki hafta bekleyerek kurutmaya gayret ediyoruz. Kuruttuktan sonra yine kendi aramızda temizlik yaparak müşteri bulduğumuz zaman bunları satmaya çalışıyoruz. Bekmez zamanı geldiği zaman da yine aynı şekilde bekmez yapım olaylarında yapılarak bekmez üretip yine vatandaşlara satıma hazır hale getiriyoruz. Buradaki amacımız vatandaşımıza ve devletimize bir katkı, bir üretim üzerinde bulunmaktayız. İlçe tarımlardaki mühendislerimiz gelerek bizlere ilaç tariflerini yapabilirler. Hangi ilaçları kullanmamızı tarif edebilirler veya buralarda ne gibi olaylar yapılabilir bizlere anlatabilirler. İkincisi biz silkme deriz. Yani çiçek zamanından sonra üzüme bağlama esnasında kaybediyoruz. Bu çiçek boşa, boşa gidiyor. Kinişleme dediğimiz kuş üzümü haline döndürülüyor. Yani burada ne gibi ilaç kullanılabilir? Onun çaresini bulmak. O konuda bizi bilgilendirme noktanızı isteriz. Son olarak biz burayı devam ettirmek istiyoruz. Sayılarını artırmak istiyoruz ve üretim noktasında biz bunu daha fazla yapmaya çalışıyoruz. Ama en önemli bizim hedef kaynağımız evimize bir su, evimize bir elektrik. Yaklaşık bu eve 1,5 kilometre yakın bir yere trafa geldi. Arada sadece bizim evimle o trafın arasında 1,5 kilometre var.
Hadi yardımcı olun bakayım hadi.
Hadi bakalım hadi.
Hüseyin, Yusuf neredeler onlar?
İşte şu şekil kazanda kaynıyor, görüyorsunuz. Bu suyu şu olmuş hali organik pekmez yani.
Doğal.
Doğal organik pekmez.
Peki abla.
İçinde hiçbir şekilde katkı yok yani.
Hiçbir şey bulamazsınız. İstediğiniz şekil analiz yapabilirsiniz yani. Üzüm bağlarımıza destek çıkarlarsa, yani ağaçlarımıza, üzüm bağlarımıza destek çıkarlarsa tabii daha çok olur böyle organik pekmezdir, meyvedir yani insanlarımız, gençlerimiz, hele hele gençlerimiz her şeye açık.
Destek çıkarlar.
Ya tabii desteklerini bekleriz yani hele hele burası kırsal alan. Yani desteklerini bekleriz büyüklerimizden.
Yapacak adam yok. Taş var.
Taşı aldık ama adam yok, adam yok.
Köylülerimizden yapan yok mu?
Yok, hiç kimse çıkmadı işte ya.
Ya larbadan alıveren.
Herkese diyorum. Yok, yapan yok işte ya.
Endere iyi olmuş ama. Taban şey değil mi?
Ağda kuzum bu üzüm.
Ha.
Ha tabii ya.
Polisin oradayız.
Sabah beri işte iki leven yaptık.
Sen getirdiysen biz şimdi varıyoruz oraya.
Sabah namazından beri.